Diyeceğim yani yabancı birisi. Ya da hiç söylemiyorum, boş ver kalsın ne sen.
Ne zaman bir başıma kalsam, o vakit hep yandım içim. Oturur her gece, bir de seni özledim, yetmiyor ya kederim. Güzel taş gibi oturur her gece, bir de seni özledim, yetmiyor ya. Oldum kesin kal, böylesi beni çok zorluyor. Sana küsmeyi denedim olmuyor, gülüşünü başkası görmüyor.
Herkese burada sesleniyorum. Herkes aşısını olsun lütfen. Hastaneler aşısızlarla dolu. İkinci dozumu yaptırdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve sürekli geldiğim, tıraş olduğum bir yer. Geldim, arkadaşımız, Adem arkadaşımız böyle bir kampanya düzenlemiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Malum bu son zamanlarda Elazığ'da büyük büyük vakaların olduğu son zamanlarda aşı olmayan çok çok sayıda insanlar var. Bunun için bir böyle bir düzenleme yapalım dedik. Bu düzenlemede nasıl bir şeyler yapabiliriz dedik. Bundan da birinci doz alana %40, ikinci doz aşısı olana %50 indirim diye böyle bir ön ayak olarak diyelim bu şekilde. Hani milletin parayla değil de hani herkesin bir şeyleri yaptığını, Elazığ'daki esnafların çabada bulunduğunu, vakaların arttığı zamanlarda, dükkanlarımız kapalı olduğu zamanlarda kimsenin bundan hoşlanmadığını gördük. Elazığ'daki tüm esnafların ve tüm vatandaşların ricamız, tek ricamız aşınızı olun, bizi de mağdur etmeyin. Bunu tekrar yaşamamak için ve Elazığ'ın da sizin de söylediğiniz gibi ilk 10'da olduğumuz için aşı olmamada ilk 10'da olmuşuz. Bunun için elimizden gelen mücadelelere vermeye çalışıyoruz. Yani Elazığ'daki vatandaşlardan tek ricamız aşılarını olsunlar. Tekrar aynı mağduriyetleri yaşamamak için Covid-19 salgınını herkes biliyor. Ölümleri de görüyoruz. Vakaları da görüyoruz. Tek ricamız herkesin aşı olması ve bu koronayı hep birlikte bitirmemizdir. Büyük bir ülkeyiz, güçlü bir ülkeyiz. Bunu başaracağımızdan da eminiz. Böyle bir kampanyada bulunduk. Yani bundan sonraki aşamalarda eğer ki Elazığ'daki hani vakaların düşmeme, aşı olmama durumu daha yüksekler olursa ben ve tüm esnaf arkadaşlarımdan tek ricamız aşı olmayanları Herhangi bir kendi dükkanlarımıza yazı asarak da aşı olmayanlar giremez yazısını da görebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Biz esnaflar olarak her zaman mücadele verdik ve her zaman da mücadele etmeye devam edeceğiz. Elazığ'da vatandaşlardan da Elazığ'daki esnaflarına sahip çıkmalarını istiyoruz.